E şimdi biraz önce siz de dediniz, <clears throat> soru önergelerinizin büyük kısmı tarımla ilgili, hayvancılıkla ilgili. E tabii Kırşehir'de bir tarım şehri ve hayvancılıkla uğraşan şehir. Özellikle büyükbaş hayvancılık çok yaygın Kırşehir'de. Bu iki buçuk yıl içerisinde e, tarımla ilgili ne çalışmalarınız oldu, ne tavsiyeleriniz, önerileriniz oldu, çözüm yolları ne sundunuz?
Evet. Şimdi e, tabii ki biz e, sürekli insanlarla iç içe olduğumuz için bir de bizim tabii ki çevremiz, eşimiz, dostumuz, e, en yakın akrabalarımız çiftçilikle uğraşıyor. Tabii onlardan da görüş alıyoruz. Yani durum nasıldır, işte sıkıntılar e, ne kadar büyük, bunları işte tek tek tespit etmemiz gerekiyor. E, bu anlamda da Ziraat Odası başkanlarıyla da görüştüm. Özellikle işte e, Sinan Bey'le, e, Mucur'daki Aydın Bey'le, diğer e, Ziraat Odası başkanlarıyla görüştük. Tabii ki onların dertleri, sıkıntılarını soruyoruz. Tabii ki bu e, sorduklarımız havada kalmasın diye, yani bilgiler doğru olsun diye e, onlardan görüş alıp ondan sonra tabii ki hem soru önergesi hem konuşma hazırlıyoruz ona göre. E, tarımda çok ciddi sıkıntıların olduğunu hepimiz e, görüyoruz. İşte e, bir taraftan işte gübre fiyatları artıyor, öbür taraftan maliyetler artıyor, yem fiyatları artıyor, ilaç fiyatları artıyor. Ee, öbür taraftan e, insanlar çok zor durumda. E, mecliste biz bütçe konuşmaları döneminde e, hem Mucur'dan hem Kaman'dan, Kırşehir merkezden çiftçiler bizleri arıyor. Bu çiftçi borçları ne olacak diye. E, silinecek mi, yapılandırılacak mı, hükümetin bir çalışması var mı? E, bunu defalarca arıyorlardı bizi. Biz de tabii ki bir sonuç elde etmek için hem bütçedeki konuşmamızla hem de verdiğimiz soru önergeleriyle bir an önce hükümeti çözüm noktasına getirmek için uğraşıyorduk. E, tabii bütçe görüşmelerinde bir ara işte söylediler, dediler ki işte çiftçi borçları yapılandırılacak söylemi ortaya çıktı. Sonra faizler silinecek dendi. Ama biz de ilk başta öyle düşündük. Ertesi gün baktığımızda e, altyazıyla işte televizyonların bir kısmında çiftçi borçları da yapılandırıldı şeklinde bir ibare gördük ve ondan sonra ben tekrardan e, partimizden, genel merkezimizden bu bilgiyi doğrulatmak istedim. E, acaba böyle bir şey var mı diye. Çünkü çiftçilerimiz bizi tekrar aramaya başladılar. Sonra tabii ki genel merkezden aldığımız bilgiler, tarımla uğraşan genel başkan yardımcılarımızdan aldığımız bilgiler doğrultusunda e, tarımda çiftçilerimizin hiçbir borcunu silinmediğini, böyle bir kararın alınmadığını, faizlerin aynen devam ettiğini gördük. Ve onun sıkıntılarını da e, halkın içerisinde gezdiğimiz zaman görüyorduk. Hatta Kaman'da bir çiftçi abimiz getirdi. İşte e, kendisine gelen hacizleri gösterdi. Traktörü hacizlenmiş, hayvanı hacizlenmiş, e, tarlaları hacizlenmiş, evi hacizlenmiş ve o e, dosyasını getirdi, bizlere gösterdi ve biz de onu e, Genel Başkanımız buraya geldiğinde esnaf ziyaretinde e, ona takdim ettik. Gerçekten Çiftçimiz çok çok zor durumda. Bunları direkt kendimiz birebir görüyoruz, yaşıyoruz. E, hatta işte Mucur'dan arayanlar defalarca ne olacak, işte Ziraat Bankası'na olan borçlar ne olacak, silinecek mi? Bizim istediğimiz şu, insanlar bu kadar zor durumdayken e, çiftçilerin borçları, e, faizleri tamamen silinsin istiyoruz. Yani biz bunu hem e, genel kurulda hem de komisyonlarda dile getiriyoruz ki çiftçimizin sesini hükümet duysun.
Borç silinmese bile hiç olmazsa faizler silinse yani.
En azından faizleri silsinler ama kalan borcu, borcu da yapılandırsınlar.
Tabii.
Çünkü pandemi dönemindeyiz. Ee, insanlar açlık ve sefaletle karşı karşıya, işini kaybeden bir sürü insan var. Birçok işsizimiz var ve böyle bir ortamda e, insanların faizlerini siz silmezseniz o insanlar büyük sıkıntılar yaşarlar. Ve bunun örneklerini de daha önce dört beş ay önce intihar eden çiftçimizi biliyorum. İntihar eden besicimizi biliyorum. Hem Kaman'da hem Kırşehir'de oldu. Tabii bunlar da çok acı şeyler.
Evet.
Bizim de bu anlamda sonuna kadar bu çiftçi borçlarındaki faizleri sildirinceye kadar, yapılandırılıncaya kadar mecliste çalışmamız devam edecek.